Arkadaşlar futbol bu yani. Ayakla oynanan bir oyun. Her şey var hayatta. Yani Allah korusun idmana gelirken trafik kazası, nasıl geçen Liverpool'da oynayan çocuk. Allah toprağını bol etsin. Ya hayatın içinde bunlar var ama biz hep iyi düşünüyoruz. İyiyi düşünmek zorundayız. Kötüden olmaz. Kötüden yola çıkılmaz. Dediğim gibi kötüyü düşünmeyin. Yoksa yolda giderken de saksı düşer kafana kardeşim, ona yapacak bir şey yok yani. Bak Liverpool'daki çocuk mesela, yani olacak iş değil. Ki ya ben futbolda bu kadar yüksek paralar alınan futbolcularla ilgili ne kafamda projeler var da yani bunlar buralarda uygulanır mı uygulanmaz mı bilmiyorum. Yani ben sana bu kadar, sen benim dediğim her dediğimi yapacaksın bir kere. Ben sana senede 5 milyon euro veriyorum. Bir kere sen haftanın 2 günü burada kalacaksın. Atıyorum sen araba kullanmayacaksın kardeşim. Özel şoför olacak. 70'in üzerinde gitmeyeceksin. Nasıl takometreler var otobüslerde şehirler arası 90'dan yukarı çıkamıyor. Futbolcu araba kullanmayacak kardeşim. Futbolcunun şoförü olacak. Futbol, o şoför de 70'ten yukarı basmayacak abi. Ben yemin ediyorum ben olayım. Şey kuralları ya, Hammurabi kuralları. Hiç mümkün değil. Hız yapacağım bilmem ne, motosiklete bineceğim, motosiklete bineceğim, arabaya bineceğim, tekne süreceğim. Yok abi, futbolculuğu bıraktıktan sonra ne istiyorsan yap kardeşim. Ben sana 5 milyon euro para vereceğim. Senede. Sen kafana göre hayat yaşayacaksın. Yapma ya. Öyle bir dünya yok kardeşim.